Bu dersimizde rububiyet kavramı üzerine konuşacağız. Rububiyet, Allah'ın mahlukatı yaratması, öldürmesi, beslemesi, suret vermesi, aza ve cihazlarla donatması, vazifesini öğretmesi, halden hale, şekilden şekle sokması, mahlukunu evirmesi, çevirmesi ve onda tasarrufta bulunmasıdır. Mesela bir kuşu ele alalım. Kuşun yaratılması rububiyetin tecellisidir. Ona hayat verilmesi, göz, kanat, ayak gibi azaların takılması rububiyetin tecellisidir. Ona uçmanın öğretilmesi, yolunun ilham edilmesi, yaşam şartlarına uygun terbiye edilmesi rububiyetin tecellisidir. Ona bir şekil ve suret verilmesi, vazifesinin öğretilmesi, duygularla teçhiz edilmesi rububiyetin bir tecellisidir. Rızıklandırılması, halden hale sokulup son şeklini alması ve vakti geldiğinde öldürülmesi rububiyetin tecellisidir. Bunlar gibi kuşun üzerinde saymakla bitiremeyeceğimiz kadar çok rububiyet tecellisi vardır. Şimdi de ağaçlar üzerinde bir tefekkür yapalım. altmış binden fazla ağaç türü vardır. altmış binden fazla. Her birinin şekli farklı, elbisesi farklı, çiçeği farklı, yaprağı farklı ve meyvesi farklı. Hiçbir başkasıyla karıştırılmıyor, elma ağacından üzüm çıkmıyor, ayva ağacına incir ağacının yaprakları takılmıyor. Armudun tadı muzun tadına benzemiyor. Hiçbir karışıklık, eksiklik ve kusur yok. Ve bu rububiyet altmış bin ağacın yüz milyonlar ferdinde gözüküyor. Bütün bu ağaçlar birbirine maddeten benzeyen çekirdek ve tohumlardan yaratılmış. Ne tohum ve çekirdeklerden çıkan ağaçlar birbirine benziyor, ne de ağaçların yaprakları, çiçek ve meyveleri birbirine benziyor. İşte bütün bunlar rububiyetin bir tecellisidir. Şimdi de hayvanatı düşünelim.
Dünyada kaç çeşit hayvan olduğunu bilim adamları hesap edemiyor. yirmi milyon ile yüz milyon arasında değişen rakamlar söylüyorlar. Hadi biz en azını esas alalım ve yirmi milyon diyelim. Bu hayvanların milyarlarca ferdi var ve hepsi maddeten birbirine benzeyen yumurta ve nutfelerden yaratılmış. Her bir ferdin elbisesi farklı, sureti farklı, vücudu farklı, terbiyesi farklı, cihazları farklı, yaşam müddetleri farklı. Bu kadar farklılıklar içinde hiçbir karışıklık yok. Her birine kendine mahsus bir elbise dikilmiş, kendine mahsus bir suret verilmiş, kendine mahsus bir boyayla boyanmış ve kendine mahsus cihaz ve duygularla teçhiz edilmiş. Hiçbir karışıklık, hiçbir eksiklik göremezsiniz. Kartala sinek kanadı takılmamış, aslan zürafa rengine boyanmamış, kuşlar yüzmeye, balıklar uçmaya çalışmıyor ve bu harikulade varlıklar yumurta ve nutfelerden çıkarılmış. İşte bütün bunlar Allah'ın rububiyetinin bir tecellisidir. Rububiyeti ilahiyenin bu haşmetli faaliyetinde Allah'ın kudret ve azameti gözükmekte ve seyredene Subhanallah dedirtmektedir. Bizler dahi Subhanallah diyelim ve bu rububiyetin haşmeti önünde hayret ve muhabbet secdesine gidelim. Allah'a emanet olun.